Günaydın. Dın dın dın. Ne haber?
İyi sana ne haber?
<laughs> Benden de iyilik. Biz aslında bugün Fethiye'ye geçiyoruz ama Fethiye'ye geçerken e, Xantos tabelaları görüyorduk her yerde. Altında da işte Güven söyledi. E, UNESCO'nun amblemi varmış. Dedi ki biz buraya bir gidelim. Fethiye'ye geçmeden önce zaten ben şimdi Fethiye'ye gidersek sıcakta denize girerim diye mümkün olduğunca sıcaktan kaçmaya çalışıyor ama gideceğimiz yer de sıcak olacak şimdi. Ona ne diyorsun?
Ama denizde yandığın gibi yanmayacağım burada.
Yani orası öyle, evet, üstünde kıyafetin olduğu için o kadar çok yanmayacaksın ama yine de yanacaksın, <laughs> yine de sıcak olacak. Neyse şimdi Xantos'a geçiyoruz. Daha sonrasında da Fethiye. Hadi gezelim.
Sağdan mı başlayalım, soldan mı başlayalım?
Oradan başlayalım.
Soldan başlayalım.
<laughs> O zaman niye sordun?
Sen de bana böyle sorular soruyorsun, kendi istediğini yapıyorsun ya.
İşlemelerin güzelliğine bak. Detay detay her yere. Taşlarda inanılmaz güzel işlemeler var. Şunun güzelliğine bu kadar net, bu kadar berrak. Bilmiyorum. Yani antik kent geziyoruz evet ama hiç bu kadar net ve güzel anlaşılır süslemeleri olan taşlar görmemiştik. Hayatım bana taht yapmışlar deyip gidip oraya oturacak şimdi bak. <laughs> O kadar iyi biliyorum ki. Harika oldun. Arkandaki taşa da bir şey çizmişler. Allah belalarını versin bunların ya. Şurada.
Kamerada çok net görünüyor. Sen de görebiliyor musun bilmiyorum.
Zeus çağırın bana. Herakles alıp gelsin.
Ne?
Herakles.
<laughs> Aklına gelen isimleri sayıyorsun değil mi?
Herakles zaten bir tanrı değil ki. İspanya'da futbol takımı.
<laughs> Hadi gezelim, kalk. Hadi kralım ver elini.
Dinlen geç. Kralım ver elini derken, kralım elini ver derken
Elini ver kralım. Kralım elini verir misin?
iznimi aldın mı?
Kralım al elimi.
Ver elini.
<laughs> Bu da şey, cimri kral. <laughs> Hiçbir şey vermiyor. Sadece alıyor.
Osmanlıca biliyor musun?
Osmanlıcam var ya. Osmanlıcam A'ydı benim oğlum. Muhtemelen Grek çalsaydım o da A olurdu. Böyle sembolik şeylerde çok iyiyimdir. Bu yollardan kimler yürümüştür sence? Cevabı çok basit, söylesene.
Ben yürüdüm.
Likyalılar. <laughs>
Yo, bence Likyalılar değil.
Burası kilise. Burada parça parça birkaç yerde görünen mozaikler var.
Bence parça parça komple temizlemiyor.
Üstüne bir şey kapatmışlar ki zarar görmesin diye de bunu insanlar mı yırtmış acaba bu şekilde?
Yani insanlar, doğal olay, yağmur, su, çamur. Ha, bu tarafa doğru devam ediyor.
Evet.
Parçalanmış ama parçalanmış komple.
Bak bu tarafta da var. Üzerine bir şey örtülmüş, sonra da çakılla kapatılmış. Burada da var. Yani demek ki zemin olduğu gibi o şekilde. Bak burada da bu üstünü kapattıkları şey görünüyor. Henüz yırtılmamış. Şöyle biraz üstüne çakıl atalım.
Şimdi Xantos'tan çıktık. Artık Muğla'ya, Fethiye Ölüdeniz tarafına geçiyoruz. Kalacağımız yer Yol Glamping. Gittiğimiz zaman orada görüşürüz. Evet, kalacağımız yere geldik. Biz burada bir karavan kiraladık. Bugün ilk defa karavan deneyimleyeceğiz. Evet, karavanımız bu olacak. Şimdi size içini gezdireceğim. Biz ilk defa karavanda kalacağız. Daha önce hiçbir karavanın içine de binmemiştim. Evet, videolarını falan izledik ama içine hiç girmemiştim. Hemen girişte böyle bir mutfağı var. Ocağı var. Klima yok. Böyle bir vantilatörü var. Şuralar saklama alanları.
Şöyle. Burada oturmak için bir yer var. Masa var. Şurada hemen minik bir oturacak yer daha var. Karşıda hemen yatak ve burada yine bir banyosu var. İçerisine tuvalet yerleştirilmemiş. Çünkü ufak alanda bence de doğru bir karar. Burası zaten bir glamping alanı. Dışarıda tuvaletler. Yani buraya tuvalet koymak bence akıllıca bir fikir olmazdı zaten. Koku yapabilir, rahatsız edebilir gece yatarken. Çok tatlı buldum. Çok sevimli bir yer. Burada yine kontrolörleri var. Şu su göstergesiymiş. Arka tarafta bir vana var dediler. Bu sıfıra indiği zaman işte tekrar arkadan vanayı açarak yüzde yüze kadar doldurabilirsiniz dendi. Şunlar da yine ışıklar ve gösterge. Neden kapandı bu? Elektrik mi gitti?
Bilmiyorum, bakacağım. Bakacağım.
Bu şekilde. Şimdi valizimizi almaya gidelim. Ağaçtaki süslere bak, çok güzel. Spor yapanlar için böyle aletler de koymuşlar. Hamaklar var. Şurada bir, muhtemelen burada yoga vesaire yapılıyor olabilir. Şurada bir ork görüyorum. Akşamları eğlence olabilir. Havuzumuz var zaten. Havuzun boyu ne kadardı Güven?
Bir kırk.
bir kırk boyunda bir havuz. Şezlongları, şemsiyeleri, her şeyiyle çok tatlı görünüyor. Bakalım burada ilk defa karavan kampını deneyimleyeceğiz. Şimdi market alışverişinden dönüyoruz. Aldıklarımı size göstereyim. A yüz bir'de ne buldum? Görmeniz lazım. Şimdi ürünleri dolaba yerleştirdik. Ne aldığımı göstereyim. Su aldık. Daha sonrasında Güven kendine şöyle bir katmer aldı. Muzlu süt aldık. Ondan sonra şu Cappy'nin e, Cool Hibiscus'unu aldım ben. Güven kendisine kola aldı. Ve A yüz bire bunlar gelmiş. Tokyo Mix vardı, bir de Philadelphia vardı. Ben kendime bir tane Tokyo, bir tane Philadelphia aldım. Güven ikisini de Tokyo aldı. Daha sonrasında şöyle bir tane mısır patlağı aldım. Güven yine kendine çikolatalı gofretler almış. Beyaz çikolatalı. Kruvasan aldım. Şöyle yaban mersini, ahududu, chia tohumu, fındık, yer fıstıklı bir kurabiye.
Bu Dunkin'in karamelli mangosunu çok seviyorum ben. Bundan aldım. Güven de kendine aldı bir tane. İki tane de çabuk çorba aldık. Evet, market alışverişinden sonra biz birazcık yüzdük. Şimdi karnımız çok acıktı. Hemen soframızı göstereyim size. Sushilerimizi çıkardık. Güven katmer de yiyecek herhalde.
Evet, canım çekti.
Tatlı olarak da bunları çıkardık. İçeceklerimiz zaten burada.
Evet.
Bize afiyet olsun. Günaydın. Bugün burada son günümüz. Zaten bir gece kalmak için gelmiştik. Şöyle yol üzerinde biraz dinlenelim diye çok kötü ses çıktı. Şimdi bu güzel karavanı terk ediyoruz. Ama çok güzel bir geceydi. Biz çok beğendik. Gece şu tülü açık bırakarak yattık. Kapatabilirsem neyse böyle görünsün. Bunu böyle kapatarak yattık. Kapıyı kapatmadık. Camlar zaten açık. Bu şekilde gayet güzel, serin bir gece geçirdik. Bizim için keyifli bir deneyimdi. Zaten bunu merak ettiğimiz için gelmiştik. Ve memnun da kaldık. İşletme de çok güzel. İçerisindeki o az önce gösterdiğim e, ortak kullanım alanı, havuzu, ne bileyim tiny house'ları, bu karavanları, her şeyle çok güzel bir deneyim oldu bizim için. Yol Glamping'e çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle güzel ağırladıkları için. Umarım tekrar yolumuz kesişir. Artık Antalya ve son olarak Fethiye tatilimizin sonuna geldik. Artık evimize dönüyoruz. Bize bu yolculukta eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.